Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Terra Classic Coin'ine tekrardan bir bakacağız. Lunc Coin'de yeni haberler var. Onlara bir bakacağız arkadaşlar. Terra ekibinde çok garip olaylar dönüyor. Spek- spekülatif olaylar var. Ee, onlara bir bakacağız. Bilerek mi düşürüldü lunc? Ee, bununla ilgili yorumumu sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, aynı zamanda videonun sonundaki N F T'ye de katılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bir bakalım. Bildiğiniz gibi bir ufak e, düşüş olacak dedim. E, on beş yüzlerden bir geri dönme bekliyorum demiştim. Yaşandı. E, yukarı yönlü bir şu anda e, hamlemiz var. E, yukarı yönlü dört saatte yeşil yakmışız. Bu saatte bir geçersiz kırmızı bekliyorum. En azından e, bu seviyelerin arasında on yedi yüzlerle on dokuz yüzler arasında e, gidip gelecektir. bir iki saat içerisinde, daha sonrasında bir, bir süre daha hacim topladıktan sonra yine burayı sağlam şekilde test edeceğini ümit ediyorum arkadaşlar. Ee, şimdi R S I'ye bir bakalım. R S I'da gördüğünüz gibi saatlik çok tepede. Ee, dört saatliğe bakalım. dört saatlik de yine aynı şekilde yukarıda. Bir aşağı yukarı e, hamlesi olmuş. Aşağı yönlü, daha sonrasında bir yukarı yönlü tekrardan bir kıvrılım var. Ee, günlüğe bir bakalım bir de. Günlükte görebileceğiniz üzere çok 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 güzel yerdeyiz arkadaşlar. Aşağıdan yukarı yönlü çok güzel bir kalkışma var. Ee, bu da bizi en azından iki üç gün daha e, yeşillendirebilir diye ümit ediyorum. E, şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. E, Luna Terra Haber Portalı adlı arkadaş Twitter'dan e, şöyle bir paylaşım yaptı. Lunc ve U S D C üzerinde, e, üzerine yapılan yorumlarda fiyatın firma tarafından bilinçli olarak düşürüldüğü, fiy-, düşük fiyattan toplamak için olumsuz haberler yapıldığı fikri öne çıkıyor. Ee, bu arkadaşın da yine fikri bu yöndeymiş. Benim de fikrim bu yönde arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, Binance C E O'su C Z inanılmaz açıklamalar yapmıştı. Sürekli tweetler atıyor işte. Lunc'a destek çıkarız, şöyle iyileştirmeler lazım, böyle iyileştirmeler lazım, şu yakımlar lazım derken e, Terra ekibinden hiçbir ses çıkmıyordu. Ne kabul ettiler ne işte, e, bununla ilgili açıklama yaptılar. Hiçbir şey yapmadılar. E, aksine sessiz kalmayı tercih ettiler. E, bunun da sebebi yani, e, başka bir şekilde olamaz. Resmen ben sizlere de söylemiştim. Lunc Coin'i kendi kaderine bıraktılar. Terra, e, ekosistemini kendi kaderine bıraktılar. Bunun, e, bilerek yapıldığı görüşü var arkadaşlar. Şu anda da fiyatı bilerek onların, e, yükselttiği yönünde haberler var. E, bu son, e, görebildiğiniz üzere son bir iki haftadır müthiş bir düşüş vardı. E, bu arkadaşın dediğine göre de önümüzdeki günlerde tekrardan böyle, e, sert yükseliş, sert düşüşler olabilir. E, bu arkadaşın dediğine göre. Burada da yine aynı şekilde E, bir tweet atmış. U S T C ve lunc bir gecede, bir gecede yüzde kırka yakın değer kazandı. U S T C ve lunc üzerine çok fazla spekülatif hareketler görülüyor ve görülmeye devam edecek. Sert inişler, sert çıkışlar görül-, gözükebilir. Ancak yolun sonunda hedef belli. Bu coinler kurtulacaksa yakım olmak zorunda ve olacak. Ee, olası bir yakımda da arkadaşlar, e, çok daha sağlam çakılışlar, çok sağlam düşüşler gelebilir. Çünkü, e, bu yakımla beraber coin'in değerinin kazanacağı, e, coin'in değer kazanacağı kesin. E, bundan önce insanların elindeki son malları toplamaya çalışacaklar diye düşünüyorum. E, benim şahsi fikrim bu yönde. E, Terra ekibinin de zaten şu son bir iki haftadır yaptıkları, e, yine bunu, e, kanıtlar nitelikte. Bu yüzden, e, en azından, e, ellerinize alt seviyelerden aldıysanız tutun arkadaşlar. E, yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Fakat bu Terra ekibinin planları bu şekilde. Ellerimizden malları toplayıp coin'i değer kazandırıp sonra onları ellerimizden almak ve daha değerli bir şekilde satmaktır arkadaşlar. E, coin şu anda güzellerde güzel bir hacim topladı. E, şuradan Coin Market Cap'e de bir bakalım. E, son olarak Coin Market Cap'e bakıp videomuzu bitirelim. Görebileceğiniz üzere yüzde altmış beşlik bir hacim topladı. Aynı zamanda yüzde yirmilik bir artış var günde. E, aynı zamanda da tabii Coin Market Cap'te de trendlerde birinci sırada. Zaten bu trendlerden hiç inmiyoruz. Ee, en kötü üçüncü, ikinci sıralarda Terra Classic Coin'i bugün de birinci sıradan hiç aşağı inmedi. Zaten hacmini görüyorsunuz, yüzde altmış altılık artışla iki yüz otuz üç milyon dolar oldu arkadaşlar hacmi. Ee, şu anda hacmimiz güzel. Ee, yakımlar gelmesi durumunda coin'in daha da değer kazanacağını ama yakımlardan önce insanların ellerindeki malları olabildiğince, e, almaya çalışacaklarını, bunu da, e, ani sert düşüşlerle birlikte yapacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Bu işin arkasında kesinlikle Terra ekibi var. Çünkü, e, Binance'in o kadar tweet atmasına, C Z'nin o kadar tweet atmasına yanıt vermemişlerdi. E, sessiz kalmışlardı. Aksine, e, bir de saçma sapan, e, yakımlarla, e, insanlarla dalga geçtiler resmen. E, iki üç gün yakım olmadı mesela. Bir günde beş milyon yakım oluyordu. Milyonluk yakımlarda bir işe yaramıyordu. E, üstüne arz eklemeler falan. E, yani Terra ekibinin bunu yaptığını kanıtlıyor arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Ee, önümüzdeki saatlerde yeni güncellemeler olması dahilinde sizleri ben de bilgilendireceğim. Ee, videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Videonun sonundaki N F T'ye de isterseniz katılabilirsiniz. Herkese beş altı dolarlık bir N F T vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerin karşısına bir hediye videosuyla çıkacağız. Ee, bundan sonra her videomuzda, eksiksiz her videomuzda beş dolar değerinde N F T dağıtacağız arkadaşlar. Bunu kazanmak için, e, çok bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu sonuna kadar izleyip, e, like atıp bir de yoruma bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi belirtirseniz, e, buna siz de, e, biz de karşılık olaraktan bu N F T'lerden hediye etmeyi düşünüyoruz. E, bu N F T'lerden inşallah birinize, e, hediye edeceğiz. İnşallah, e, böyle bir, e, isteğimiz var arkadaşlar. Bu N F T'den her videoda bir kişiye hediye edeceğiz. Bu N F T'leri de sizlere şu şekilde atacağız. MetaMask'inize geleceksiniz, kurduğunuz MetaMask. Buradaki kodu, şuradaki kodu kopyalayıp videonun altına yazarsanız sizlere bu N F T'lerden hediye edeceğiz arkadaşlar. Ve şimdi, eee, böyle gösterdikten sonra sizlere videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu açıklama videosu her videoda olacaktır. Ee, sonraki videolarda burayı izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilir. Destek olmak isteyen arkadaşlar burayı izlerse bizleri sevindirir arkadaşlar. Videoya geçiyoruz.